Herkese selamlar dostlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve bugünkü videomuzda tam on beş gün boyunca Brawl Stars oynayacağım ve bu video tam on beş günde çekilmiş olacak. Şu anda tarih on yedi Ocak iki bin yirmi üç ve saat de on üç otuz yedi arkadaşlar. Ve bakalım ilk on beş günün sonunda sıfır bir hesapla nereye varmış olacağız? Tam on beş günlük emeğin sonucunda hazırlanan bu video için aşağıdan rekor bir like bekliyorum. Lütfen bir tane like atmayı unutmayın ve kanala da abone olup bildirimleri açarsanız çok çok sevinirim. Bütün güç küplerini topla. Merhaba ben Shelly. Hadi şu güç küplerini toplayalım. Beni hareket ettirmek için sol baş parmağınla sürükle. Evet, sarı düğmeyle orayı da patlattım ve doğuştan bir savaşçısın, artık savaşmaya başlayabiliriz dedi Shelly. Adın ne olsun? Adım on beş gün olsun. Yaşımı da tam on sekiz yapayım da belki kulüplere falan girerken bir ihtiyaç olur. Evet, tek hesaplaşmayla başlatıyor galiba. Hadi Colt. İşte bu. Evet, bunlar zaten bottu ve on kupamızı, ilk on kupamızı Shelly ile almış olduk. Star yolu da ilk kez tıkladığımız zaman bu şekilde görünüyormuş. Nita ile başladık ve sağa doğru gidiyoruz. Star yoluna hoş geldin. Kredi topladıkça buradan savaşlarını açabilirsin. Orada yaşayamazsın sonsuza kadar, biliyorsun değil mi? Evet. Ve evet, bir kupa yolu ödülü kazandın. Almak için tıkla. Alalım, tamam. Savaşçılar nasıl yükseltilir? Ve alabileceğin krediler var. Yeni bir savaşçı açma zamanı. Evet, böylelikle evet arkadaşlar, şu anda günlük hediye serimiz de açılmış oldu. Ve birinci gün ödülümüz Shelly'nin yeni kostümü. Hemen yeni kostümümüzü alalım. Evet, bu arada Nita'yı da açtık arkadaşlar. Kupa yolundaki kredilerle birlikte ve yeni bir ender savaşçımız da açılıyor dedi. Yeni ender savaşçımız da El Primo'ymuş. Supercell I D'ye bağladım hesabı ve şu anda gelen kutusuna bir ödülümüz daha geldi. Büyücü Barley. Tabii ki bunun için önce Barley karakterini aldık ve bir de Büyücü Barley'i aldık. Burada bir tane de ücretsiz hediyemiz varmış. Hemen onu da alalım. Burada bir yeni rozetimiz var. Yeni rozetimizi alalım marketten ve burada kredimiz var. Bu krediyi alınca El Primo açılıyor mu? Şu an için açılmıyor. Yalnız tekliflere bakar mısınız? Özel tekliflerde bütün yeni ay yılı kostümleri vesaire her şey var arkadaşlar. İnanılmaz. Burada bir tane de günlük otuz kredi daha hediye var. Yalnız bayağı bir günlük güzel hediye veriyor. Bunları da aldık. Başka ücretsiz herhangi bir şey var mı? Evet, şuradan da marketten kod bölümüne Onur yazarak destek olabilirsiniz siz de. Brawl Pass kademesinin içerisinde de yine kredi var arkadaşlar. İnanılmaz, gerçekten çok fazla ücretsiz ödül verdi. Çok fazla kredi verdi ve El Primo karakterini de açtık daha birinci günden. İnanılmaz yani, bu hızla devam edersek nereye kadar gidecek bilmiyorum. Yeni süper ender karakter Jesse açılıyor ve hemen şunu da alalım hatta. İkinci güne geldik. Hemen şuradan ödülümüzü alalım öncelikle. Ne veriyormuş ikinci gün? Daryl mı Penny mi? Daryl daha iyi olur herhalde. Çünkü tek hesaplaşmada falan daha hızlı bir şekilde kutu alabiliriz. Tamam, bedava bir tane Daryl aldık buradan. Şurada ücretsiz olarak ödülümüz ne varmış? Hemen ona da bir bakalım. Evet, Chroma krediler var. elli Chroma kredimizi de yine aldık. Şu anda bir şey açabiliyor muyuz? Şu anda bir şey açamıyoruz tabii ki. Şuradan bir de görevlerimize bakabiliyor muyuz? Görevleri açmak için üç yüz kupaya ulaşmamız gerekiyormuş. O zaman ben de şuradan geldim ve tamam, birinci olduk.
Tamam, bunu da aldık. yüz elli yedi kupaya kadar kastım. Hemen şuradan kredilerimizi bir toplayalım. Bak buradan krediyi aldığım zaman Jessie geliyor mu? Yok, gelmedi. Jeton katlayıcı ama buradan savaş topunu aldım. Bildiğiniz gibi yüz kupanın altında olduğu zaman karakter botlar geliyor ve yaklaşık yarım saat kastım arkadaşlar. Ve yarım saatte üç yüz kırk dokuz kupaya kadar getirdim. En son Shelly kaldı şu anda yüz kupanın altında. Ve bu maçı da kazandığımız zaman üç yüz elli kupayı geçeceğiz. Ve kupa yolunda görevleri ve özel etkinlikleri falan açacağız. Görevlerden falan da artık jeton gelecek. Yani bu şekilde bir hesaplama yaptım. Çok hızlı bakın böyle bitiyor yani. Seri bir şekilde siz de ilk başta yeni hesap açarsanız kupa kasabilirsiniz. Kaç kupa olduk bakalım hemen. üç yüz elli yedi kupa olduk. Hemen buradaki ödüllerimizi toplayalım. Spreyler açıldı. Tamam, bu çok önemli değil. Zaten sıfır bir hesap. Ha, burada bak gösteriyormuş bunları. Savaşta kendini ifade et falan filan diyor. yüz altmış kredi daha verdi. Jesse açılıyor mu? Maalesef açılmadı. Görevler geldi arkadaşlar. Görevlerin gelmesi güzel. Ve özel etkinlikler, robot işgali vesaire gibi özel etkinlikler de geldi. Ve günlük görevleri de bitirdik. Hatta yanında bayağı bir görev de bitirdik arkadaşlar. Ve hemen şuradan oyuncu simgesi falan aldık. Onlar çok önemli değil. Bir de burada Brawl Pass'in ücretsiz yolundaki ödülleri de toplayalım. Şunlar da lazım. Oo, bayağı güzel. doksan beş kredi Jesse de mi geldi? Aynen, Jesse de geldi arkadaşlar. Şu an kaçıncı karakter? Bilmiyorum. Bakarız şimdi. Evet, yeni bir Ender Savaşçı açılıyor. Hangisi açılıyor? Bakalım. Daha ikinci günden bayağı bir şeyler yaptık. Şunu alalım, bunu alalım. Bir de buradan kroma kredileri alalım. Ve şu anda son durumumuza baktığımız zaman altı tane karakterimiz oldu daha ikinci günden. Üçüncü gün ödüllerini de hemen alalım buradan ve savaşçıyı yükselt. O beşinci seviyeye kadar yükseltti mi? Aynen, galiba beşinci seviyeye yükselttik. Burada bir tane de ücretsiz ödülümüz varmış. Ücretsiz ödülümüzü de hemen alalım. iki yüz altın verdi bize, gayet güzel. Başka herhangi bir ücretsiz ödül var mı? Burada markette bayağı güzel şeyler var. Şurada yine bir tane ücretsiz jeton katlayıcımız var. Tamam, bunu da alalım. Kostümler bölümü yalnız o kadar çok kostüm var ki herhalde boş çıktı. Tamam. Görevlerde de üç tane savaş kazan ve altmış bin hasar ver görevi var arkadaşlar. Hemen bunları da yapalım. İşte bu. Üçlük attım ve arkadaşlar sanıyorum altmış bin hasarı da verdik mi? Aynen, altmış bin hasarı da verdik ve şu anda iki görevi de tamamladık. Buradan bir de dört yüz şeye de ulaştık. Bir dakika. Bunu bir alalım. Tamam, bunu aldık. Burada ne varmış? Oo, buradan doksan beş kredi alacağım. doksan beş kredi alınca Poco'yu acaba alabilir miyim dedim ama şu an henüz alamadım. Sıradaki güne geldik ve sıradaki ödülümüzü alıyoruz. Dördüncü günde burada yeni bir tane rozet veriyor sadece. Olsun. Çok güzel. Şu anda iki tane daha görev bitirdik ve evet bir tane de sprey aldık. Çok çok güzel oldu. Buradan yüz seksen beş tane de güç puanı aldık ve görevlere bakalım. Evet, günlük görevleri de böylelikle bitirmiş olduk.
Beşinci gün ödülümüz savaşçıyı yedinci seviyeye kadar yükselt arkadaşlar ki yedinci seviye gayet güzel bir seviye. beşinci seviyedeydi zaten ve yedinci seviyeye kadar yükseltmiş olduk. Ücretsiz ödüllere bir bakalım. Burada herhangi bir ücretsiz ödülümüz var mı? Evet, bir tane yeni rozetimiz var. Hemen bu rozeti buradan alıyorum. Başka bir bingo falan gibi bir şey vermiş olabilir mi acaba diye bakacağım. Ve evet arkadaşlar, inanamıyorum ama gerçekten bingo gelmiş. Ve bingo doksan kredi. Normalde bingo doksan kredi miydi? Normal hesaplarda biraz daha düşük olabilir. Çünkü sıfır hesaplarda sanıyorum bir miktar daha yüksek veriyor bingo ödülleri. Burada normal hesapta kaçtı arkadaşlar? Size de çıkmıştır muhtemelen, aşağıda yorum kısmına yazarsanız çok çok sevinirim ama sanırım doksandan biraz daha azdı. Hemen bunu da alalım ve Poco karakterini de böylelikle açmış olduk. Bedavadan bingo ile birlikte. Ve bu arada bingo ödüller her otuz günde bir bir tane geliyor mutlaka. Siz de eğer her gün oyuna giriyorsanız, ücretsiz ödülleri topluyorsanız siz de otuz günde en az bir tane bingo ödül alabilirsiniz ama arada kaçırmamanız lazım. Geldik altıncı güne ve ücretsiz bir yeni kostüm alıyoruz arkadaşlar. Hemen tıkladım ve yeni Daryl kostümümü de aldım. Burada yeni ay yılı hediyesi olarak elli kroma kredi ve doksan kredimiz var. Hemen bunları da alalım. Hemen şunları da bir açalım. doksan beş kredi, altı yüz kırk altın, on tane elmas ve şu anda yedinci güne geldik arkadaşlar. yedinci günde de iki tane aksesuardan bir tanesini seçmemiz isteniyor. Hemen şuradan tıkladım ve bu yavaşlatan şuydu herhalde. Tamam, biz bunu seçelim. Tamam, çok güzel, onu gene aldık. Şunu da alalım. Onu da aldık ve işte bu. Golümüzü de attık. Sanıyorum şu anda görevi tamamladık diye tahmin ediyorum. Bayağı bir görev tamamladık bu arada arkadaşlar ya. Harbiden efsane oldu. Hemen şimdi şuradan bakalım neler oldu, neler bitti. Burada gene bayağı bir şeyler. İki tane buradan yine bir şeyler alacağız. Şunu alalım. Şimdi bir tane krediler alıyoruz. Kredileri alınca üç yüz kırk beş bölü dört yüz otuz. Jackie'yi de açmak üzereyiz. Şurada yine bir şey var. Oo, dört yüz otuz kredi. dört yüz otuz kredi. Jackie'yi de açtık. Efsane oldu bu. Jackie'yi de açtık. Ender karakterimiz. Şimdi sırada ne var? Yeni bir Ender Savaşçı daha açılıyor. Hangisi geliyor? Brock'u aldım. Ve buna gene bir... Oo, bu da direkt açıldı. Bu da direkt açıldı. Çünkü biraz fazladan kredi vardı ya orada. Bunu da direkt açtık. Şimdi destansı savaşçıya kadar geldik arkadaşlar. Çok iyi. Emz mi Bo mu? Emz iyidir. Ben Emz'i çok severim. Emz'i alıyorum ve yüz seksen beş kredi de buradan buna verdik. Bak beş yüz kupada dört yüz otuz kredi veriyor ya. Bayağı bir karakter açtık. Bir sonraki büyük kredi de üç yüz yirmi bu arada bin kupada veriyor. Ve sıradaki ödülümüz için sekizinci gün tekrardan geldim arkadaşlar. sekizinci günün ödülü yeni bir rozetmiş. Bunda çok fazla bir şey yok. on beş gün boyunca her gün oyuna girip kayıt alıp bir video halinde sizinle paylaştığım ilk videom bu video olacak. O yüzden buraya kadar izlediyseniz zaten like atmışsınızdır. Eğer unuttuysanız lütfen aşağıdan bir tane like atmayı unutmayın. Sıradaki güne geldik. Önce buradan ödülümüzü alacağız. Ben arada biraz da maç yaptım. Biraz görev falan kastım. Kupa kastım. Yani şöyle son durum hatta bir göstereyim. dokuz tane karakterimiz var. Kupa seviyeleri falan da burada gördüğünüz gibi bütün ödülleri şimdi birlikte toplayacağız. Bu arada dokuzuncu gün ödülü savaşçıyı yükselt sekiz seviye. Yani bir seviye yükseltiyor. Neyse olsun, tamam, yediden sekize yükseltti. Götürebildiği kadar yukarı götürüyor. Hatta burada dokuz seviye falan da yükselteceğiz. Daryl herhalde max'a yakın bir hale gelecek. Burada krediler, kroma krediler var. Krediyi alınca Emz'e alabiliyor muyuz diyeceğim ama yok, bayağı daha varmış. Neyse şuradan kroma krediyi alayım ben yine. yirmi elmas. Evet, şimdi buradan yüz seksen beş güç puanını aldım. Şuradan altı yüz kırk altını da aldım. Tamam, ben yine arada bütün görevleri yapacağım arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi kalan jeton sıfır bölü iki yüz. Bakın oynanın hemen üstünde. Yani bütün o jetonları da biriktiriyorum. Geldik onuncu güne arkadaşlar ve onuncu günde Daryl için bir tane yeni rozet veriyormuş. Artık sona yaklaştık bayağı. Hemen şuradan geriye doğru gidelim. Bugünün günlük ödülünde ne varmış ona bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Burada yine bir sürü teklifimiz var. Şöyle o bu arada bingo yüz kroma kredi arkadaşlar. Bu ikinci bingo olmadı mı bu arada? Galiba ikinci bingo oldu. Hemen bunu da toplayalım. Yanlış hatırlamıyorum değil mi? Çünkü diğer bingoyu ne zaman almıştık? Tabii siz bir iki dakika sonrası olarak izliyorsunuz ama benim için o bir hafta öncesi falan oluyor herhalde. Tam hatırlayamadım. Neyse videoyu tekrar izlerken ben de hatırlayacağım. Ama hatırladığım kadarıyla bir tane daha bingo almıştık. Bu galiba ikincisi. Bakalım ödüllerde kroma krediler var mı? Evet, bu arada şurada doksan beş normal kredimiz var. doksan beş kredimizi de alalım. Şurada biraz daha kroma kredi toplarsam arkadaşlar bir tane kromatik savaşçı da açabileceğiz. Evet, şu anda ikinci oluyorum ama fark etmez. Zaten iyileşme görevini yapmam yeterli. O görev de bitecek ve aynı zamanda kazanma görevlerine de sayılacak bu. Ve buradakini de yapmış olduk. Hemen bakalım şimdi günlük görevlerimiz bitti arkadaşlar. Buradan yine sprey açtık galiba. Aşağıdan bir şey daha açtık. Ekstra sprey bölmesi. Sprey bölmesi yani çok kullanacağım bir şey değil. Zaten normal hesabımda da çok kullanmıyorum ama olsun. yüz seksen beşte güç puanı aldık ve geldik on birinci güne ve Daryl'ı dokuz seviyeye yükselt ödülü veriyor arkadaşlar. Şu anda kaç seviyeydi bilmiyorum. Bu aralarda eğer biz Daryl'ı kendimiz yükseltirsek buradaki ödüllerden faydalanabiliyor muyuz? O kısmını bilmiyorum. Şu an zaten çünkü sekizdi mesela. Eğer yükseltirseniz aradaki farkı da boşu boşuna yükseltmiş oluyorsunuz aslında. Zaten çünkü dokuzuncu seviyeye kadar yükseltiyor. Burada onu da görmüş olduk ve şu anda yıldız güçleri de açıldı. Şimdi şurada bir şey var. Hatta birkaç şey var. Hemen şuradan altını alalım. Bunu alalım. Bir de takım etkinlikleri geldi. Ha, takım etkinlikleri şunlar. Tamam, sağ taraftaki etkinlikler takım etkinlikleriymiş kupa etkinliklerinde. Şimdi son olarak bir de arkadaşlar Brawl Pass yolundaki ödülleri toplayalım. Bakın ben burada bayağı bir ilerledim. Yani görevleri şöyle göstereyim size. Bütün görevleri neredeyse bitirdim diyebiliriz. Günlük görevler ve diğer görevlerden de birçoğu. Bakın şuradan sonrası Brawl Pass. Toplam üç tane görev kaldı. Bir de boss savaşı görevi var. on beş günün sonunda bütün görevleri bitirmiş olacağız dediğim gibi. Şimdi şuradaki ödüllerimizi de toplayalım. Bakalım buradan kırk kroma kredi güzel. altı yüz kırk altın geldi. Yine burada güç puanları, krediler. Kredilerle bu arada Emz'i ne zaman açabileceğiz? Daha biraz daha zamanı var herhalde. Şu anda bu arada şeye de bakacağım. En son kroma kredi kaç tane var ona da bakacağım. Çünkü bayağı bir kroma kredi de aldık. Bu kaç oldu? altı yüz elli beş oldu. Daha maalesef açamıyoruz onu ama açabilecek miyiz bilmiyorum. Deneyeceğim.
Şuradan on elmasımızı da alalım. Buradan altı yüz kırk altınımızı da alalım. Şöyle sıradaki karakterlere de bakalım bu arada. Böyle devam ediyor. Daha gizemliye kadar gelemedik. İlk gizemli Mortis'miş bu arada. Ve ondan sonra ilk efsanevi de sanıyorum. Evet, yüzde elli indirimle kromatiklere bakalım. Ve bu arada kromatiklerde beş yüz kroma krediye ulaşmışız. Bir tane karakter açabiliyoruz. Şu anda zaten açabildiğimiz ilk ve tek kromatik karakter de Gale arkadaşlar. Diğerleri için gördüğünüz gibi artı bir gerekli, artı iki gerekli falan diyor. Önce bunu açmamız lazım. Hemen bunu açalım ve beş yüz kroma krediyle kromatik karakterimizi de onuncu gün müydü bugün? Sanıyorum onuncu günden almış olduk. Gerçekten çok çok güzel oldu. Şuradan bir daha bakalım. Pardon, on birinci günmüş arkadaşlar. on ikinci gündeyiz şu anda ve iki tane yeni rozet veriyormuş. Yine Daryl arkadaşlar. Full Daryl'a çalıştı. İki tane, bir tanesi alkış, bir tanesi de bu şekilde. Burada yine bu arada bir tane de etkinlik vardı arkadaşlar. Bu etkinlikte ben bir tane de maç yaptım. Oradan da yine elli kredi aldık ödüller kısmında. Kredi var arkadaşlar. doksan beş kredi, sekiz yüz elli bir dokuz yüz yirmi beş, neredeyse emza açmak üzereyiz. Çok az kaldı. Şuradan kromatik kroma kredilerimizi de alalım. Bir tane kromatik savaşçı açmıştık hatırlarsanız. Gale'ı açmıştık. Şuradan hemen hatta göstereyim isterseniz size. Kromatiklerde şu anda kırk kroma kredim var ama bir tane de kromatik karakterimiz var. on üçüncü güne kadar geldik. on dört ve on beş kaldı. Şimdi bir tane yıldız gücü seçtirecek yine Daryl için. Şimdi şuradan bir şey alalım. Hangisini alalım? Çelik çemberler çok da önemli değil ya. Mermi yuvarla. Çelik çemberleri alalım. Bir tane de bedava yıldız gücü verdi bize. on dördüncü günde Daryl'a iki tane yeni rozet veriyor. Bunlar da destansı rozetler galiba. Çok rozet kullanmıyorum ama sonuçta rozet de iyidir. Böyle iki tane, bir tane kalp, bir tane de ağlama rozeti verdi galiba. Bu arada ben yine bayağı bir görevleri falan kastım arkadaşlar şuradan. Onu da göstermek istiyorum. Burada bir şeyler var. Hemen onları da alalım isterseniz. Şunu aldım. Şuradan kredileri aldım ve bu arada Emz'i de açtık. Evet, bu süper oldu. Bu arada sağ üst tarafta değiştir diye bir şey çıktı. Buradan değiştire bastığımız zaman açılacak savaşçı değiştirilsin mi diyor. Bak ben bunu bilmiyordum bu arada. Bilmiyorum siz biliyor musunuz ama bir dakika bunu seçeceğim. Seçe basacağım. Boğa'yı açtım şu anda mesela buna basınca. Tekrar değiştireceğim. Tekrar Emz'i seçebiliyorum. Bak bunu aldıktan sonra değiştirebildiğini ben bilmiyordum arkadaşlar. Çıkma dönme efekti de tekrar geliyor. Arkadan sesi de geliyor. Tamam, ben şimdilik Emz'i alayım arkadaşlar. Bence Emz daha güzel. Şimdi yeni bir Ender Savaşçı açılıyor diyor. Bakalım yeni Ender Savaşçı başlarda kasmak için daha iyi olur. Bul. Evet, yirmi bölü yüz altmış. Hemen şuradan on elmasımı aldım. altı yüz kırk da altın aldım arkadaşlar. Ve bu arada kırk beşinci seviyeye kadar geldim. Yine üst tarafta da bakalım, burada kulüpler açıldı arkadaşlar. Evet, kulüpler açıldığı zaman bakalım nasıl oluyormuş. En uygun kulüp aranıyor diyor. Şu anda benim için uygun bir kulüp bulacak. Evet, kulübe hoş geldin. iki A kulübü. Bizce bu kulüp senin için biçilmiş kaftan falan gibi bir şeyler dedi herhalde. Ve buradan girdim arkadaşlar.
Selam. iki A. Acaba bu iki A sınıf şubesi olabilir mi? Yani ikinci sınıf A şubesi falan mı bilmiyorum. Hemen şuradan ücretsizde ne var? Bir de son olarak ona bakacağım. Yalnız o Gus'ın balonu çıktı. Bir an korktum. Şuradan bir krediler var galiba. beş kredi. on beş günlük maceramızın on beşinci ve son gününe geldik arkadaşlar. Şu an ekranda gördüğünüz gibi on beşinci gün ödülümüz şuradan alacağız şimdi. Ya Griff ya da Edgar. Ben tabii ki de Edgar'ı seçeceğim. Şimdi buraya tıklıyorum arkadaşlar. Griff yüksek hasar, Edgar suikastçı. Hemen buradan seçiyorum ve Edgar'ı alıyorum. En son görevleri bitireceğim. bin kupayı bu arada geçtim ve on beş günlük ödüllerin tamamını böylelikle toplamış olduk. Edgar'ımızı da aldık arkadaşlar ve şu anda artık o ödül bölümü gördüğünüz gibi ekrandan tamamen gitti. Oo, bu arada bir dakika, bizim elmasları düşürdüler ama ben kahraman olacağım. Bütün hepsini alacağım şimdi. Hayır, biraz abarttım galiba bu sefer. Harbi biraz abarttım. Galiba gidiyor muyum? Gitmiyorum, gitmiyorum, işte bu, işte bu. Çok güzel. Bir de böyle gidiyorum hatta üstüne ve arkadaşlar son maçımızla birlikte iki görevi daha tamamladık ve şu anda sanıyorum bütün görevler bitti. Hemen bir bakalım. Evet, bakıyoruz. Son iki görev de bitti arkadaşlar. Bakıyorum şimdi başka bir şey var mı? dört yüz seksen jeton daha geldi. Ve şimdi burada bazı şeyler geldi. üç yüz yirmi kredi, üç yüz yirmi krediyle bir tane karakter açılıyor. Tamam, süper. Bunu açtık. Ondan sonra ne açılıyormuş hemen bakalım. Değiştirebiliyorduk ama değiştirmedim ben. Yeni bir süper ender savaşçı. Burada da sekiz biti alalım diyelim ki. sekiz bit diyelim. sekiz bit için ama maalesef şu an için yeterli kredimiz henüz yok. Şöyle bir şeye de bakmak istiyorum ben kredilerde. Kromatiklerde kaç kredimiz var? kırk kredimiz var. Star yolunda da şu anda bu durumdayız arkadaşlar. Şimdi burada başka şeyler de var. Hemen şunları alalım. kırk kroma kredi aldık. Buradan yine güç puanı, altın, krediler. Buradan yine güç puanı falan. Hesabın son halini şöyle bir göstereyim arkadaşlar. on üç bölü altmış dört ve bir tane destansı, hatta iki tane destansı, bir tane kromatik karakterimiz var. Gerçekten güzel bir yere geldi. bin yüz on beş şu anda kupamız, altmış elmasımız var ki şu anda elli seviyeye kadar geldik Brawl Pass'te. Gerçekten ilk on beş gün oynadığımız zaman çok çok iyi bir yere geliyor aslında hesap. Toplamda on beş gün boyunca çekim yapıp uğraşıp bir araya getirdim arkadaşlar ve bu videoyu sizlere sunuyorum. Umuyorum siz de bu emeğe karşılık aşağıdan bir tane like atarsınız ve bana destek olursunuz. Bu videoya bir on binden fazla like gelirse gerçekten çok çok mutlu olacağım. Aynı zamanda lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Ve son olarak markette, dükkanda en sağ tarafta da arkadaşlar kodu gir bölümünde Onur yazarak yine bana destek olabilirsiniz. Umuyorum bu on beş günlük macerayı, bu serüveni siz de beğenmişsinizdir. Lütfen like'larınızla destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.